Merhaba arkadaşlar. Sizlerle geniş zaman konusunu bugün daha önce görmüştük. Bunu tekrar edeceğiz. Birlikte işleyeceğiz. En çok problem yaşadığımız zamanlardan biri geniş zaman. Çünkü kullanım yerleri ve kullanımdaki cümle yapıları, sıklık zarflarıyla birlikte bir sıkıntı yaşıyoruz cümle kurmakta özellikle. Dönemin başında bunun üzerine çok fazla durmuştuk. Bunun nedeni de geniş zamanın 3. sınıftan başlayarak görülmesi, lise ve sonrası kademelerde de her sene üzerine eklenerek devam eden bir durum. Ama konu tam bizde oturmadığı sürece her sene sanki bu zamanı yeni görüyormuş gibi ekstra bir efor sarf ediyoruz öğrenmek veya cümle yapısını anlamak için. Aslında bu videoda şu an uzaktan eğitim şeklinde veriyoruz ama velilerimizin de özellikle evde bizleri bunu izliyor olmaları çok güzel. Çünkü biz burada hani anlatımı daha önceki taleplerinize de Türkçe olmasını istemiştiniz. Türkçe olarak anlatacağım. Yeri geldiği zaman ödev vesaire verdiğimizde velilerimiz de en azından buradan anne baba olarak videoları görüp aslında ne yapması gerektiğini çocuğumuza, öğrencimize gerekli yönlendirmeyi yapacağını düşünüyorum. Şimdi slaytların üzerine geçeceğiz. Geniş zaman dedik. Simple present tense. Hemen şöyle devam edeceğim. Öncelikle burada da belirttiğimiz gibi her zaman yaptığımız, tekrarladığımız eylemleri anlatmak için kullanılır. Şimdi burada gramer yapısı kuralına girmiş ama şu kısmı biraz açıklamak istiyorum. Ne demek bu? Her zaman yaptığımız, tekrarladığımız eylemleri anlatmak için. Aynı zamanda burada belirtilmedi ama değiştirilemez gerçekler için. Böyle şöyle diyelim. Her zaman yaptığımız, tekrarladığımız eylemler nedir? Her sabah 7'de kalkarım. Hafta sonları basketbol oynarım. Okuldan sonra ödevlerimi yaparım. Öğle yemeğimi okulda yerim. Sizin daily routine dediğimiz, yani yaptığınız her eylemin ne sıklıkla ve ne sabitlikte yaptığınızı anlatır sizin. İşte bir haftada kaç gün oldu. Daha sonra bu arada genel gerçeklikler konusunda şöyle söyleyeceğiz. Güneşin doğudan doğup batıdan batması bizim değiştiremeyeceğimiz bir kavramdır. Veya suyun 100 derecede kaynaması gibi yörüngeler, gezegenler bizim bilimsel olarak değiştiremeyeceğimiz olaylarda biz bunu kullanırız. The sun rises. Mesela güneş doğar, güneş doğar. Güneşin doğmasını biz değiştiremeyiz. O yüzden bizim bilimsel olarak konuştuğumuz durumlarda da ve rutin yaptığımız durumlarda da ben geniş zamanı kullanıyorum. Tekrarlıyorum. En çok bizim işimize yarayan kısmı şudur. Geniş zamanı ben tekrarladığım eylemler için kullanırım. Tekrarladım, her zaman yaptım. Bana deseler ki bir gününü anlat.
Ben derim ki işte şu saatte uyanırım, kahvaltımı yaparım, dişlerimi fırçalarım, üzerimi giyinirim. Ki bizim yaptığımız kitabımızda da örneklerimizde de bunlar vardı. Hatırlayın lütfen. Özellikle yaptığımız rutin durumlarda, yazılan metinlerde geniş zamanla ilgili bu konu üzerinde çok fazla duruyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi peki biz bunu yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bize iki tane notumuz var. Bunlara bir bakalım. Dikkat edilmesi gereken en önemli husus cümlenin öznesi tekil ise he, she, it fiile s takısının eklenmesidir. S takısı fiilin bittiği harflere göre s veya es'e dönüşebilmektedir demiş. Şimdi burada aslında tablo üzerinden bunları ben anlatacağım. Şöyle ne demek istiyoruz? Bizim öznelerimiz var. Özne eylemi yapan kişidir. Yani ben bir cümleyi kim, ne sorusunu sorduğum zaman bana dönen cevap özneyi bulmamı sağlar. Kim yaptı? Ayşe yaptı. Kim gitti? Ali gitti gibi. Burada I, you, we, they, he, she, it. Bana sadece Türkçedeki bizim üçüncü tekilimiz o'dur. Yani ben, sen, o dediğimiz zaman birinci tekil ben, ikinci tekil sen, üçüncü tekil o oluyor. Ama biz Türkçe'de o'yu kız, erkek veya cansız varlık, hayvan fark et, yani fark ya hepsi için biz o diyorsak, sadece kullanıyorsak İngilizce'de bunu ayırdılar. Bunu artık biliyorsunuz. Erkekler için he, kızlar için she, cansız varlık ve hayvanlar için de ben it'i kullanıyorum. Tamam ama bana her zaman he, she, it olarak vermeyebilir. Yani işte doktor şunu yapar. Kız çok güzel. Çocuklar yaramaz. Köpeğinden bahsediyor mesela. Bobby topuyla oynuyor gibi. Yani burada isim de verebilir. Farklı bir eşya da verebilir artık bunun yerine. Her zaman bize he, she, it olarak karşımıza çıkmaz. Bunu anlamak için cümleye bizim kim sorusunu sormamız gerekiyor. Cevabımız o anlamında çıkıyorsa demek ki burada üçüncü tekil şahıstan bahsediyoruz. Kim gitti? Ayşe gitti. Kim yedi? Veli yedi. Kim sorusuna bakın o, kim, Veli anlamında cevaplar alıyoruz. Şimdi gelelim buradaki tablomuza. Ben, I, you, we, they, he, she, it'te geniş zamanda olumlu cümle yaparken üçüncü tekil şahısta he, she, it'ten sonra gelen fiile takılar ekliyorum. Çoğunlukla sadece S, Ama bazı durumlarda ES, bazı durumlarda IES takısı ekliyorum. Yani ne dedik? If a verb end with CH, SH, S, S, X, O ile bitiyorsa sonuna S takısı getireceğim. Örneklerimizi de göreceğiz. Çoğunlukla sadece S takısı dedim. Ama eğer bir fiilim benim buradaki CH, SH, S, S yani S, S, X, O ile bitiyorsa dedim, bunun sonuna ben S takısı getireceğim. Bu bir kural arkadaşlar. Ama eğer fiilim Y ile bitiyor, Y'den önce de buralarda olduğu gibi sessiz harf varsa Y düşer, yerine IES takısı gelecek. Şimdi tekrarlıyoruz. En önemli kısmı bu çünkü geniş zamanda. Cümlenin öznesi üçüncü tekil şahısta he, she, it ise. Third singular pronouns. Okay? Üçüncü tekil şahıs ise mostly, çoğunlukla S takısı gelir fiilin sonuna, sadece olumlu cümlede. Tekrar ediyorum, sadece olumlu cümlede. Ama fiilimin sonu SH, SH, CH, S, S, X, O ile bitiyorsa da S takısı gelir. Watch, watches, wash, washes, kiss, kisses, fix, fixes, go, goes gibi. Peki fiilimin sonu, burada şunu söylerken bir şey daha söyleyeceğim. O ile bittiği zaman dedim. Burada do fiilim var. Bitmek, yani burada yapmak anlamına gelen do fiilim O ile bittiği için üçüncü tek mesela he does his homework. O ev ödevlerini yapar. After school dedim. He does his homework after school. O okuldan sonra ev ödevlerini yapar dedim. Bunu niye belirttim bu kısmı? Çünkü benim do ve he, she, it'te does geniş zamanda cümleyi olumsuz ve soru yapmadaki yardımcı fiilim olacak. Oradaki yardımcı fiil anlamında kullanılan do ile burada yapmak anlamında gerçekten bir fiil anlamında kullanılan do farklı konulardır arkadaşlar. Bir sonrakilerde bunu belirteceğim. Study söylüyorum. Burada fiilimin sonu y ile bitiyor. Ama kendinden önce de sessiz var. Mesela play fiili olmaz. Çünkü play fiilinde y'den önce a var arkadaşlar. A olduğu için y'yi düşürüp yerine ies takısı getiremem. Onun için oynar anlamında she plays diyebilirim. Burada y'yi düşürüp yerine ies takısı getirebilirim. Çünkü tekrarlıyorum, y'den önce sessiz harf var. Evet, örneklerimizle devam edelim.
Evet, burada üçüncü tekil şahısın kullanımının üzerinde aslında biraz duracağız. Ali, Ali kim? Ali, who? Ali, Ali he'dir. Yani üçüncü tekil şahısta kullandığımız he erkekler için kullanılıyor. Ben yazar anlamında geniş zamanda Ali writes yani ya da he writes diyebilirim. Ayşe için Ayşe bir kızdır, kız ismidir. She kullanacağım o anlamında. Mesela paints, paints kullanacağım. The bird, kuş demek. Kuş konuşur anlamında speaks. Kuş bir hayvan olduğu için de it speaks olarak aynı şekilde kullanabilirim. The boy, erkek dedim. Yani çocuk, erkek çocuk anlamında kullanacağım burada. Yüzer demiş. Swim, swims. Gelen takılara dikkat edin. Şu an sadece S takıları üzerinde duruyoruz. He diyebilirim erkek olduğu için. The doctor demiş. Doktor kız ya da erkek de olabilir. Drinks. Doktor içiyor demiş. Mesela sadece orada doktor. Kim içiyor? Doktor. O içiyor. Bunun kız ya da erkek olması da aslında önemli değil. Siz dediniz ki doktor beni gözümden muayene eder. Sonrasında mesela doktor ne yapar? Doktor şu işte the doctor examines the patient. Hastaları muayene eder dedin. Burada doktorun kız ya da erkek olmasının bir önemi yok. He, doktorun kız ya da erkek olduğunu biliyorsundur. Tamam. He ya da she olarak bunu söyleyebilirsin. Ama burada bazen metinlerde mesela bir doktor şunu yapar. Doktorlar şu saatte kalkar. Şunları giyer. Bakın bunlar bizim değiştiremeyeceğimiz ve her zaman olan durumlardır. Siz bir mesleğe mesela polis ne yapar diye sordunuz. Polisin ne yaptığını biliyoruz ve yaptığı her şey onun görevi, daily rutini. Şu saatte kalkar, hafta içleri işte şu kadar işe gider, hafta sonları diyelim böyle gider. Yani farklı vardiyalı oluyor gerçi ama sizin her meslek adına veya insanların genel olarak rutin olarak yaptığı durumlarda bunu biz değiştiremeyiz. O yüzden bunları daily rutin olarak söylüyoruz. Evet, devam ediyorum. Şimdi az önce S takıları vardı. Şimdi ES takısı. Bunu neye göre getiriyorum? Fiilimin sonundaki harfe bakıyorum. Watch izlemek demek arkadaşlar. Sonu CH ile bittiği için watches oluyor. My mother watches TV. Annem televizyon izler. Ya da annem she olduğu için, kadın olduğu için she watches movie. O film izler. The cat catch. Yakalamak demek. The cat catches. Yakalar. Niye catches? Niye ES? Çünkü fiilimin sonu CH ile bitiyor. Bunlar çok fazla değil. Biliyorsunuz yazdırmıştık bunları defterinize. It catches the mouse. O fare yakalar. Ya da hani çünkü bahsettiğim şey cat. The cat catches the mouse. Fare yakalar. The student öğrenci. Bakın burada da öğrencinin kız. Öğrenci ders çalışır dediniz.
Burada match, eşleştirme demek match. Ders çalışır dediniz. Bu öğrenci olarak genel olarak bir öğrencinin yapması gereken bir durum. Her öğrenciyi biliyorsundur, he ya da she dersin belli bir öğrenciler, erkek öğrenciler anlamında mesela he, o erkek öğrenci adına konuşursun, tamam. Ama burada öğrenci diyorsun. Öğrencinin kız ya da erkek olması önemli değil. The student works hard. Öğrenci sıkı çalışır. Burada work iş anlamında çalışmak. Study hard eğer ders anlamındaydı. Ama study ne yapacak? Studies. Az önce de yaptığım gibi Y takısı düşecek. Niye? Çünkü DY ile bitiyor. Y'den önce sessiz varsa Y'yi düşürüp IES takısı ekliyorduk. He, she matches, she matches. İkisi de oluyor. Eşleştirme olarak söyledim. Az önce CH olan fiillerim vardı. Sonu CH ile biten vardı. Burada da gördüğünüz gibi SH ile bitenler var. My aunt, hala ya da teyze anlamına geliyor. My aunt washes the dishes. Halam tabakları yıkar. Mesela diyor ki kim, hani evdeki görev sorumluluğunuz nasıl? Halam tabakları yıkar. I help her. Ben ona yardım ederim gibi. O yıkar anlamında evdeki gibi. The runner finishes. Sonu S ile bittiği için yine koşucu, koşucu, finish, yani bitirir. Ne bitirir? The road. Yolu bitirir. His sister, onun kız kardeşi, brushes her teeth. Dişlerini fırçalar. The fisherman, balıkçı, fishes. Balık tutar. Burada bir balıkçı ne yapar? Balıkçı balık tutar. Burada onun gibi kullanıyoruz burayı. Tamam. Sonu SS ile bitenlerde öpmek anlamına gelen var. Özlemek veya kaçırmak anlamına gelen var. Miss call, arama anlamına gelen call. Miss call bu arada cevapsız aramadır. Bilginiz olsun. Bunu da dipnot olarak verelim. Miss hem özlemek hem de bir şeyi kaçırmak anlamında var. Mesela otobüsü kaçırdım. Geçmiş zaman görmüştük ya bir önceki videolarımızda. I missed the bus. Otobüsü kaçırdım gibi kullanacağım. Evet, devam ediyorum. Burada SS yani SS ile bittiği için biz burada işte our grandmother, benim büyük annem, kisses her, ne diyelim, cats. Kedilerini öper.
She loves them. O onları sever gibi kullanabilirim. Loves. Bakın orada love'ın sonuna S getirdim yine. Çünkü o sever. Genel bir durumdan bahsediyorum. Her zamanki bir durumdan bahsediyorum. Evet. Sonu SS ile bitenler değil. X ile bitenler var. Fix, tamir etmek demek. My father, babam, fixes our car. Bizim arabamızı tamir eder, onarır anlamında mesela. The nurse goes to hospital. Hemşire hastaneye gider. <clears throat> The student does homework. Öğrenci ödev yapar. Burada X ve O ile biten fiillere baktığımız zaman bunları görüyoruz. Şimdi aynı örnekler üzerinde sadece he, she, it'te nasıl bir fark olduğunu sizlere tekrardan gösterelim. Şimdi burada bir örnek var. Baktıysanız he, she, buraya it'i de ekleyebilirim. O sadece he, she olarak aldık burada. I, you, we, you, they, you buradaki siz anlamındaki you. I, you, we, they, he, she, it olarak biz genelde söylüyoruz. Yaz, letter mektup demek. Write yazmak demek. Burada ben yazarım derken fiili bakın olduğu gibi kullanıyorum. Herhangi bir am, is, are, yani hem am, is, are hem de fiili kullanamazsın. Onu kullandığın zaman fiile ing yani ing takısı eklemen lazım. O şimdiki zaman olur. Biz şu an geniş zamanı görüyoruz ve geniş zamanda ben mektup yazarım, sen mektup yazarsın, o mektup yazar, biz mektup yazarız, onlar mektup yazarlar. Burada fiilimin sonu e ile bitiyor. Benim diğer kuralıma uymuyor. Hangi kuralımda? If ever, end with, S, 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 H, C, H, X, O. Bununla bitseydi ben sonuna ES takısı ekleyecektim. Tamam. Ama burada fiilim normal bir fiil veya Y ile de bitmiyor. Ben diğerlerinin hepsine sadece bakın olumlu cümlede burada not yok. Sadece onları bir sonraki videoda göreceğiz beraber. Burada sadece S takısı ekliyorum. Sadece he ve she'de. Bakın diğerlerinde herhangi bir takı yok. Ben sadece üçüncü tekil şahısta bunu ekliyorum. Başka bir örneğime hemen geçtim. Evet. I watch television. Ben televizyon izlerim. Burada yanlış olmuş. T ile C'nin yeri değişecek. You watch television. Sen televizyon izlersin. Bakın he, she, it de watches olmuş. S takısı gelmiş. Niye S takısı geldi? Çünkü fiilim C ve H ile bitiyor. C ve H ile bitiyor fiilim. Burada We'de de zaten herhangi gördüğünüz gibi fark yok. Dikkat edin, tekrar ve tekrar söylüyorum. Sadece olumlu cümlede he, she, it'te. Olumsuz da zaten do ve does'ı kullanacağız olumsuz ve soru yapmak için. O da yapmak anlamına gelmeyecek. Watches olarak söyledim. Son hemen slaytımı oradan geçiyorum. Bununla ilgili olumlu halini göreceğiz çünkü bu bölümde sadece. I brush my teeth. Ben dişlerimi fırçalarım. Sen dişlerini fırçalarsın. O dişlerini fırçalar. Bakın burada o he de olabilir, she de olabilir, it de olabilir. Biz dişlerimizi fırçalarız. Siz dişlerinizi fırçalarsınız. Onlar dişlerini fırçalarlar. Şimdi tekrardan baktığım zaman fiilimin sonu üçüncü tekil, yani fiilimin genel olarak sonu SH ile bitiyor. Ben ne dedim? Üçüncü tekil şahısta dedim. Olumlu cümlede fiilimin sonuna göre ben ya S ya ES ya da IES takısı getiririm Y'yi düşürüp demiştik. Burada sonu SH ile bittiği için bizim ikinci kuralımıza uyduğu için sonuna ES takısı getireceğiz. Arkadaşlar ilk videomuzda sadece olumlusundan bahsedeceğim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Sıklık zarflarıyla da cümleler yapabiliyoruz biliyorsunuz. Olumsuz ve soru halinde anlattıktan sonra en sonunda soru halini belirteceğim. Mutlaka ve mutlaka kaynak kitaplarınızdan pekiştirme yapmayı ve uygulamalarımıza girmeyi unutmayın. Bir problem olursa mutlaka ve mutlaka bizlere geri dönüş sağlayın. Hoşça kalın.